Merhaba arkadaşlar, bugün Erich of Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sıkılmayın diye biz kendimize bölgelerimizi yaptık. Bu Ege'nin evi. Şurada Eray'ın evi. Burası arsalarımız, benim arsam. Olcan'ın arsası. Başka. EKG Gaming arsası. Yani bizim Ege'nin. Bu da Piton'un arsası. Ben skin yaptım. Şöyle bu skin içinde bayağı uğraştım. Burada bir tane skin. Kendi ellerimle yaptım. Burası da böyle. Şöyle kırılmak üzere hepsi de. Çünkü TNT savaşları yaptık. Onun için bir stack TNT de aldım. Şöyle onlar kendilerine bölge yaptılar. Hatta bir tane evi de orada. Göstereceğim. Burası benim TNT atar bölgelerimdi. Şuradan da TNT için barut üretiyordum. Burası da Ege'nin yaptığı şey ok fırlatıcısı. TNT savaşları yapa yapa zırhlarımız bu hale geldi. Hatta Diamond göğüsü kırdı Ege'nin. Şöyle yaptım ben, bunun ikisi ben tek oynuyorduk. Şöyleydi. Burada onlar kendilerine çok güzel bir sıra çekmişlerdi. Ben de onları TNT ata ata bu hale getirdim. Sonra da bu da işte Eray'ın evi. Şu da Eray'ın köprüsü. Kendi evimi de göstereceğim arkadaşlar. Hatta kusura bakmayın ama TNT savaşı yaparken yani bu hale geldi. Kırıldı kırılacak. Yani TNT'leri Game Mode'dan aldık. Başka hiçbir şey Game Mode'dan değil. Şunların da yapımı kolay aslında. Bir tane redstone ve yanlarına şey koyuluyor. Şimdi iki tane yaptık. Bir de enchanting table yaptım ben. Şu benim. Aslında bir tane daha yapsak. Nasıl yapılıyor? Bak gördüğünüz gibi şöyle yapılıyor. Bu kolay yapımı. Hepimizin evinin orasına koyacağım. Hop. Tabelalar da koymuş ama benim tabela... Aa, gizli geçit yapmış. Ege gizli geçit yapmış. <laughs> Aa, zeki. İşte ki ama buraya TNT yerim için hatta burada kapışma da yaptık çok.
Arkaları da sıçradı. Arkaları da göstereceğim. Bugün Age of Minecraft'ın birinci bölümü. Sadece üçümüz oynadık. Hatta Semih de geldi. Semih de 5 dakika falan durdu bunda. Bunlar ben bir kere öldüm. O da kendimi TNT ile fırlattım. Bir komple uçuyor uçtum. Bu da tablet yüzünden ölmüştüm. Onlarsa Ege 6 kere, Eray 4 kere öldü. Hatta arkaları böyle şöyle ağaçları komple de yok ettim. Hı? Yani. Bir de şuraları falan sıçradım bakayım. Sıçramış evet, bak burayı da yok etmişim. Bak şurayı da yok etmişim. Oraya da TNT fırlatmışım. Yağmur başladı. Birinci bölüm tek tanıtım videosu gibi olacak Age of Minecraft'ın. Ama evi de birazcık zarar görmüş. Yani. Hatta kendi zırhlarımı da yenileyebilirim. Demirim bol. Kendi evimi de göster. Şunu koymayı unuttum. Hatta onu game mode'dan yaptım diyenler de olacak. Onu game mode'dan yapmadım arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. Zaten pek de zor bulunan şeyler değil. Seviyem de var aslında, kılıçlarıma falan büyü bassam güzel olur. Hatta tarla da yaptım ben kendime. Kısa küçük bir tarla. Onu da göstereyim. İşte herkesin arsası var. Olcan da oynayış gelmedi. Semih sadece 5 dakika oynadı. Yine bu da chest'im. Hashtag table'ı koyacaktım. Şöyle hop yaptık. Hatta şimdi boğuma bile basabilirim ben. Şöyle lapis. Power power 1. Tamam. De oltayı şuna basalım. XP kalmamış. 3 levelim var. Neyse şunu da chest'e koyalım. Şeyinle falan büyü basmayacağım. Çünkü onlar kırılmak üzere. Yenisini yapacağım. İşte burası da benim evim. Kendim yaptım şöyle. Böyle bir ev. Belki kılıcımı da basalım. Şöyle yanları da var.
Aslında ben bunu birazcık Barış Oyunda diye kanal var. O kanal zaten çoğunuz tanıyordur. Birazcık şu yan desenlerini ondan aldım. Aslında da oyun konsolundan aldım. Yani hatta görevler de olacak. Mesela Ege'nin garip ağaçları şurada büyütmeyi planlıyordu. Piton da kendine bir tane ağaç ev gözcü kulesi yapmak istiyordu burada. Ve kendi evini TNT ile patlatmıştı. Hatta kendi evimizi birbirimize trolle yapacaktık. Hatta yapayım ben biraz. Evet. Troll videosu olduğunda ben size söylerim. Ama güzel troller var aklımda. Kutuyu bu arada da açmış mıyım? Bir diş yapalım. Tamam, birazcık dolaşalım. Bugün madene gidelim arkadaşlar. İşte bu da benim mahkum tarlam. Hatta tarlamada hiçbir şey yapmadım. Sadece sular yanına kapattım. Meşale falan hiç sıfır. Hatta şurayı birazcık döşendirsem güzel olacak diye düşünüyorum. Bir tane de makas yapayım. Makasım bitti çünkü onu yapmak için, sırf onu yapmak için. Bir de ne yapacaktım bana? Çapa. Ay. Kafamı kaldı ya. Yapısını yapalım. Hatta şöyle de bir tane kazanımız olsun. Şöyle yana koyalım. Birazcık taş toplayalım. Taşımı bitirdim. TNT atar sistemi için. Siz de gidin ya. Sizinle mi uğraşacağım? Gelme gelme gelme. Ay öldüm ya. Hop. Birazcık taş toplayayım. Ay bunu nereye topluyorum ya. Ama tek kazma olarak o var. Taş kazma da yaparım.
Güzel bir ev. Game mode'suz yaptığım bir ev. Zaten benim game mode'lu yaptığım evler meşhurdur aslında. Şöyle hemen gelip sizlerden başlayalım. Zaten bitti, evet. Şimdi çapayı da yapalım. Hatta bir tane de taş kazma yapalım. Şimdi taş kazma. Şöyle çubuk, taşları eşyalara geldik. Şöyle çapayı da alalım arkadaşlar. Hatta ben de kendime tabela yapayım ya. Ama gizli yapmayacağım ben. Zaten gizli yapsam videoda öğreniyorlar. Hop, hayır olmadı. Oo. İkinci de oldu. Genellikle ben bu işlerde şanssız çıkardım. Şöyle koçlarımı yardıralım. Birazcık acıkınca daha yiyelim. Azıcık daha acıkırsak yiyeceğim. Şöyle çapalayalım. Bunun altında su var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada su gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi yanlarda sular gözüküyor zaten. Şimdi tek eksiğimiz tohum. Yalnız burada da tohum iyi bulunmuyor arkadaşlar. Oh. Aha, güzel buldum. Piton bu senin işindir. Merdivenler varsa senin işindir. Örümcek bize gelmeye çalışıyor da. Şöyle bir olta fırlatalım da full demek yesin bari. Hop. Düştü. Of, 300 sport yaptı. Ya şimdi de sen benim başıma bela oldun ya. TNT'lerde hatta EKG Gaming'in göğsü kırıldı. Wow. Bakalım ne varmış. Ana 11 dakika olmuş. Hemen videoyu bitirmem lazım.
Aha, burayı da patlatmışım. Evet, burayı da patlatmışım. Buraya niye merdiven koyduysa. Aa. Burayı da patlatmışım ben komple. Ya da burada planları var onların. Bak burası niye böyle boş olabilir ki başka? Neyse arkadaşlar, videoyu uzatmayalım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Tanıtım videosu gibi oldu. Ama oradaki eğer like'lar iyi gelirse ben TNT savaşlarımızı devam ettireceğim. Hatta Oğulcan benim yanımda olacak. Bir tane daha TNT atar yapacağım video dışında. Zamanım olursa. Arkadaşlar bugünlük o kadar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.